Ama biraz karışık.
Olsun olsun.
Şey, bu lambası da yanmış bunun. Düğme bak, böyle düğme görmemişsin hayatında.
Bakayım. Vallahi görmedim. <laughs>
Şey, işte burada kaynak makinesi var, spiral var. Her şey var yani.
Burada bayağı bir şey yapıyordu o zaman.
Tabii tabii.
Gördüm gördüm. Çok güzeller. Ama.
Çıkarım yani. Öyle vakit geçiriyorum.
Şöyle begonvilimizi ektik. Umarım saracak buraları. Bu sarmaşık begonvil.
Ben bugün onun ıslak mamasını verdim. Bugün yeter. Bekleyeceksin abi. Araba yukarı.
Orada boynuzlarına.
Ağır çok ya.
Ağır ağır. Diyorum inanmıyorsun. 105 kilo geldi ya bunlar.
Erol Ustam. Kutu açılışı yapıyoruz yine.
Evet. Evet, Game Power'ın Rapid modeli pek bilinmeyen bir ürün.
Okey.
Ama çok başarılı. 360 Hz. 27 inç. Daha önce kullandım, test ettim. Görüntüsü mükemmel. Bir tane de buraya kuruyoruz.
Maket bıçağı vereyim mi? Benim YouTube kanalında video çekiyorum. Sen de bir el salla. <laughs> Şunu da ben çıkartayım. ASMR, ASMR.
Ruh hastası kamera açıları yapayım mı sana?
Hoş geldiniz küçük yavru. Seni çalsam mı? Pıs pıs pıs.
Ne yapıyorsunuz burada? Ne bu? Konsey toplantısı mı? Hı. Kalkmamız <laughs> lazım hadi. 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 Gidiyoruz biz. Hadi dışarı gidelim. Özür dilerim. Özür dilerim ama gitmemiz lazım. Hı. Casper'a izletelim bunu.
Evet.
Sushi kaybolmuş. Şimdi onu çağıracağız. Pis, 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 pis. Heh. <laughs> Seni yerim. Seni yerim. Ne haber? Gel. Hı. Seveyim mi? Seveyim mi? Kafanı koparırım senin. Kafanı koparırım senin. Hı. Götünü yerim senin. Bir bana güven. Aşkım. <laughs> Seni yerim, geldim. Hadi gel içeri girelim. Nasıl, güzel mi? Hı? Orada uyuyabilirsin. Aşkım. Seni yerim ben. Çıkma çıkma, bir şey vermeyeceğim. İçeride uyu. Lan niye kustun? Sushi. Afiyet olsun aşkım.
Evet.
Ha.
Çok da güzel oldu.
<laughs> Aşkım bana bak bakayım bir.
Casper, Casper, Casper yukarı.
Casper. Benim küçük Batman'im. Bir bana bak.
Nasıl baktırabilirim lan onu?
Ayrıca kendi göster.
Casper.